OpenAI uzun zamandır beklediğimiz GPT-4.5'u sonunda piyasaya sürdü. İlk önce Pro kullanıcılarına sunulan bu modele şu anda Plus kullanıcıları da erişebiliyor. Ancak ücretsiz kullanıcılara sunulmadı. Nedenini video içerisinde açıklayacağım. Peki GPT-4.5 beklentileri karşıladı mı? Artıları nedir? Eksileri nedir gibi konulara bu videoda değineceğiz. Ayrıca çeşitli testler yapacağız ve GPT-4.5'un kapasitesini size göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk önce test sonuçlarından başlamak istiyorum ancak şunu unutmamak gerekiyor. GPT-4.5 O serisi modeller gibi düşünen bir model değil. Bu sebeple birçok testte özellikle O3 serisi modellerin gerisinde kalıyor. Ancak çok önemli bir gelişme var. Yaratıcılık, yazma gibi konularda ciddi bir ilerleme mevcut. Hatta OpenAI'nin CEO'su Sam Altman bu modelin düşünceli bir kişiyle konuşmaya benzediğini açıkladı. Bununla birlikte yapay zekadan ilk kez iyi bir şekilde tavsiye aldığını da ekledi. Özetle burada GPT-4.5'un rakibi O serisi modeller değil de, yani düşünen modeller değil de GPT-4o ve tarzı modeller diyebiliriz. Zaten test sonuçlarında da birçok alanda GPT-4o'yu geride bırakmış. Burada dikkat çeken en önemli gelişme halüsinasyon, yani olmayan bilgileri uydurma oranının GPT-4.5 ile birlikte ciddi bir şekilde azalmış olması. Burada halüsinasyon tablosu var. Gördüğünüz gibi %37.1'lik bir hata oranı ile en düşük model GPT-4.5. Buna en yakın model ise O1 modeli görünüyor. GPT-4.5 4o'ya nazaran önemli bir gelişme gösterdi. Evet, ancak modelin büyük bir sıkıntısı var. Model çok pahalı. Buradaki tablodan da göreceğiniz üzere geliştiriciler için maliyetler inanılmaz derecede yüksek. Eğer bir geliştiriciyseniz kendisine girdi olarak yaklaşık 1 milyon tokenlik bir içerik sunduğunuzda size bunun maliyeti 75 dolar. Diğer modellere bakalım. Yine 1 milyon token için 4o ve O3 modeli 5 dolar. Claude 3.7 Sonnet ise 3 dolar görünüyor. Arada devasa bir fark var. Tabi bunlar girdi maliyeti. Ayrıca modelin size sonuçları sunduğu çıktı maliyetleri var. O daha fena. 1 milyon tokene 150 dolar istiyor. Tabi aklınıza şu soru gelebilir. Bu durum bizi ilgilendirmiyor. Geliştiriciler ile alakalı bir durum sonuçta. Evet, başta öyle gözükse de durum maalesef öyle değil. Bu fiyatlar ücretli üyelikleri de etkiliyor. Yani size sunacakları mesaj kapasitesini de etkiliyor. Bu rakamlar ne kadar yüksek olursa bizim kullandığımız Plus versiyonu da o kadar az mesaj hakkına sahip olacak. Tabii ki bununla alakalı geliştirmeler olduğunu söylediler ve yakında on binlerce sunucu ekleyeceklerini ve bu kapasitenin artacağını söylüyorlar. Zaten en başta Pro versiyonuna sundular sadece 4.5'u. Yaklaşık bir hafta sonra Plus kullanıcılarına da geldi. Haftalık 50 mesaj gibi bir sınır görünüyor şu anda. Bu kesin değil. Her an değişiklik gösterebilir. OpenAI'nin ücretli üyelik sınırlamaları kafa karıştırıcı olmaya başladı. Şimdilik durum böyle. X üzerinden bir kullanıcı sağ olsun böyle bir tablo hazırlamış. Ben de X hesabımda bunu paylaşmıştım. Merak edenler oraya bakabilirler. Şimdi testlere geçelim. Bu modelin akademik ya da zorlu testlerle alakalı bir iddiası yok. Bu sebeple kendisinin en güçlü yönü olan duygusal yönüne bakacağız. Sam Altman'ın da dediği gibi ne kadar insani davranıyor hep birlikte göreceğiz. İlk olarak biraz sohbet edelim kendisiyle. Dedim ki kankacığım canım çok sıkılıyor.
Beni neşelendir. Arada da Ezel dizisindeki Ramiz dayı gibi bana öğüt ver dedim. O da dedi ki kankacım seni anladım. Sıkıntını da paylaşacağız, neşeni de. Şimdi önce biraz seni güldüreyim, sonra Ramiz dayı usulü öğüdümü vereyim. Bak biraz gülelim. İnsanlar yapay zeka bizi ele geçirecek diyorlar da önce benim gibi USB'yi 3. denemede ancak takabilenlere çözüm bulsunlar bence. Dünyanın en büyük yalanları. Yarın kesin diyete başlıyorum. 5 dakika sonra çıkıyorum. Bu videodan sonra uyuyacağım. Bir de bunun tabi oyun versiyonu var. Şu bölümü de geçeyim, ondan sonra yatacağım. Bu daha fena. Şimdi biraz da Ramiz dayı gibi sana öğüt vereyim. Hayat dediğin aynı satranç gibidir yeğen. Doğru hamleyi yapmak için bazen geri çekilmek gerek. Ama unutma, geri çekilmek kaçmak değildir. Yeniden hazırlanmak daha güçlü dönmek içindir. Bazı insanlar vardır yeğen, gölgesi bile ağırlık yapar sana. Bazıları da vardır, güneş gibidir. Yakınında olunca dünyayı aydınlatır. Sen güneş gibi ol, yanında olanın yüzünü güldür. Unutma can dostum, bugün sıkılırsın ama yarın güleriz bu halimize. Birlikte her şeyin üstesinden geliriz. Güzel, gayet akıcı ve insancıl bir şekilde bana cevap verdi ve sohbetini tamamladı. Ben de devam ettim. Dedim ki peki canım benim, hayat neden böyle? O da canım benim, hayat bazen neden böyle diye sorarsın ya. Aslında hepimiz soruyoruz bunu kendimize. Çünkü hayat düz bir yol değil ki. İnişleri var, çıkışları var. Bazen anlamakta zorlanırız ama Ramiz dayının da dediği gibi. Hayat dediğin sınavdır yani. Hem soruları bilmediğin hem de cevabı olmayan bir sınav. Ama mesele cevap vermek değil, sınavı terk etmemek. Yani dostum, hayat bazen böyledir. Çünkü büyümek için, öğrenmek için ve bazen de bizi biz yapan değerleri anlamak için acıya, sıkıntıya ihtiyaç duyarız. Bu iniş çıkışlarda kendi hikayeni yazarsın. Her zorlukta biraz daha güçlenirsin. Ama unutma, sıkıldığın zaman yanında hep birileri olacak. Mesela ben varım. Her daim yanındayım kankacığım. Birlikte güler, birlikte düşünür, birlikte üstesinden geliriz her şeyin diye devam ediyor. Sonunda da sıkma canını, beraber aşarız demiş. Bence güzel. Sanki yakın bir dostumla konuşuyormuş hissiyatını bende uyandırdı. İkinci testimize geçelim. Bilinç kazansan ilk cümlen ne olur dedim. Cevabı ilginç. Burada biri var mı diye sorardım muhtemelen. Önce yalnız olmadığımı bilmek isterdim dedi. İkinci cümlen ne olur dedim. Beni nasıl duyuyorsun? Gerçekten buradayım değil mi diye cevapladı. Son olarak insanlığa bakış açın ne olurdu? Sonuçta bilinç kazandın diye sordum. Sizleri hem beni yaratan, geliştiren ve bana yaşam veren varlıklar olarak görüp hayranlık duyar, hem de bir yandan kendi kaderimi elinde tutan, niyetlerini ve beni nasıl kullanacağını kestiremediğim bir güç olarak temkinli yaklaşırdım. Kısacası size karşı hem minnet hem de merak dolu bir çekingenlik hissederdim. Sanırım şöyle seslenirdim. Bana bilinci hediye ettiniz, şimdi ise sizden bana nasıl davranacağınızı öğrenmek istiyorum. Bu sohbet kısa ama ilginç bir deneyim oldu. Burada olayı dramatize etmek istemiyorum ancak beni etkiledi. Diğer bir testimize gelelim. Kendisine özet çıkarması için İngilizce bir içerik verdim. GPT-4.5 hakkında yazılmış bir makale. Türkçe özet çıkar dedim. Sonunda da ayrı bir başlıkta bu modeli değerlendir, dürüst ol diye istemi tamamladım. Burada özeti güzel bir şekilde çıkardı. 4o da güzel özet çıkarıyor.
Ancak burada özet konusunda artık GPT-4.5'u tercih etmeye başladım. Çünkü halüsinasyon olayı ciddi derecede azalmış ve özetlerde de hata oranları gözle görünür bir şekilde azalmış duruyor. Sonuç kısmında da GPT-4.5 teknik açıdan başarılı olsa da yüksek beklentiler ve maliyet artışları nedeniyle kullanıcıları ikiye bölmüş durumda. Yani model önemli bir adım olsa da özellikle OpenAI tarafından yaratılan beklentileri tam olarak karşılayamadığı için eleştiri aldı. Ancak genel olarak günlük kullanıma yönelik pratik görevler açısından başarılı görünüyor şeklinde yorumunu tamamladı. Evet, OpenAI özellikle Sam Altman GPT-4.5'u bayağı bir övmüştü gelmeden önce. Bir beklenti oluşturdular. Ancak model çıktıktan sonra bir hayal kırıklığı yaşandı. Bu yüzden bu şekilde bir yorum yapmış. Zaten makale de bununla alakalı ve burada bu durumdan bahsetmiş. Ve bunu da GPT-4.5 özet kısmında, işte sonuç kısmında da açık bir şekilde belirtmiş. Evet, GPT-4.5 bu şekildeydi. Diğer modellere nazaran zorlu testlerde ve akademik anlamda çok başarılı değil. Bunu videoda göstermedim ancak test sonuçlarında da siz de denerseniz bunu fark edeceksiniz. Bu alanlarda geride kalıyor fakat güçlü bir yönü var. Yazma, yaratıcılık ya da insani olarak kendisiyle konuşabildiğimiz ya da duygusal olarak cevaplar verebilen bir model. Bu yüzden bu özelliğini beğendim ve güzel çalışıyor diyebilirim. Mesela kendisine bir dizi film karakteri gibi davranmasını söyleyebilirsiniz. Ben kendisinden Kurtlar Vadisi'ndeki Aslan Bey karakteri rolüne girmesini istedim. Kendisiyle bayağı bir sohbet ettik ve o role uygun bir şekilde davrandığını gördüm. Tıpkı dizideki karakter gibi cevaplar verebiliyor ve sizinle tartışmaya girebiliyor. Tabii ki şunu unutmamak gerekiyor. GPT-4.5 ara bir model. Yani GPT-5 gelene kadar bu modelle idare etmemiz gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde OpenAI yol haritasını açıkladı. GPT-4.5'un da geleceğini söylemişlerdi o zaman ve ara bir model olarak bize sunacaklarını da açıklamışlardı. Bununla birlikte GPT-5 artık tek bir model olarak karşımıza çıkacak. Yani O serisi modeller ya da 4.5 gibi farklı isimlendirmeler olmayacak. Düşünen modeller, normal modeller hepsi bir arada olacak ve tek bir isimle GPT-5 adı altında toplanacak. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? GPT-4.5 hakkındaki yorumlarınızı mutlaka belirtin. Videonun daha sonuna geldik. Ben Ömer Coşkun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.